Merhaba arkadaşlar. Maalesef Moskova'da bir terör saldırısı gerçekleşti dün akşam. Ben yaklaşık tam 24 saat sonra bu çekimi yapıyorum ve şu ana kadar açıklanan hayatını kaybetmiş insan sayısı 133 idi. Ve çok sayıda yaralı var. Ölü sayısı artacak gibi, belki 150-160'a çıkacak gibi bir durum var. Açıklamalar onu gösteriyor. Çünkü her saatte bir artıyor. Dün yaralı sayısı, ağır yaralı sayısının fazla olduğu söylenmişti. Demek ki hani ölümlerle neticeleniyor diye düşünebiliriz. Bu terör saldırısının arkasında kimler var? Hangi versiyonlar var? Yani bunun detaylarına biraz sonra ineceğiz. Benim kanaatim öncelikle vurgulamamız gereken şey bir istihbarat zafiyetinin olması. Bence son zamanlarda Rusya'da istihbarat zafiyetinin bu üçüncüsü diye dillendirebiliriz. İlki biliyorsunuz Ukrayna ile alakalı Cumhurbaşkanlığı aparatına verilen bilgilerin eksik çıkması ki sonrasında büyük bir savaşa dönüşmüş oldu. 3-5 günde bitecek şeklinde belki bir istihbarat bilgisi gelmişti ama maalesef bu savaş 3. yılına girdi. İkincisi Prigojin'in mesela planı, isyan planı tespit edilememesi. Bence bu da bir istihbarat zafiyeti olarak düşünüyorum. Üçüncüsü olarak da bu dünkü yaşanan olay. Kesinlikle dünkü yaşanan olay büyük bir yer. Bunu kabul ediyorum. Büyük bir kongre merkezi. Orada çok sayıda salon, otel, ne bileyim park yeri, tali girişler falan. Yani teritori olarak zaten 13.000 metrekareymiş. Yani o çok büyük. Büyük bir yer olması hasebiyle kesinlikle güvenlik de elbette ki zordur. Fakat yine de bir istihbarat zafiyeti olarak düşünüyorum. Çünkü Mart ayının başında 7 Mart'ta Amerika Dışişleri Bakanlığı da biliyorsunuz elçilik üzerinden bir açıklama yapmıştı. Terör beklentisi, terör saldırıları olabilir gibisinden. Yani Rusya bunu da kale almalıydı. Elbette ki almıştır o günlerde. Hatta bazı yakalanmalar falan da oldu diye açıklamalar yapıldı. Fakat bu güvenliklerin daha da devam etmesi gerekirdi. Yani bu tip olayların arkasında kesinlikle istihbarat destekleri de vardır ya da dış güçler de vardır. Bu da ayrı bir konu. Yani kontrol etmek zordu. Ben bunu kabul ediyorum. Bu da yani ayrı bir husus. Bu olay sonrasında tabii bazı gelişmeler olabilir. Yine detaylara birazdan ineceğiz. Yani Rusya acaba Kremlin yeni seferberlik ilan eder mi? Ordu sayısını artırır mı? Cephelerde genişleme olur mu? Mesela Harkov'da yeni bir cephe açılır mı? Acaba Odessa'da yeni bir cephe açılır mı gibisinden de akla gelen sorular bunlar. Rusya terör saldırılarını unutmuştu. En son 2011 yılında olmuştu böyle bir terör saldırısı, tiyatro saldırısı olmuştu hatırlarsınız. Bir de 2004'te Beslan okul saldırısı olmuştu. Rusya bu saldırılardan sonra 2011'den sonra Uzun bir süre terör saldırılarını unutmuştu. Maalesef dünkü olay inşallah devamı gelmez. İnşallah yakın zamanlarda ya da ilerleyen zamanlarda hiçbir zaman böyle terör saldırıları olmaz umudundayız. Rusya kamuoyunu elbette ki sarstı. Güvenlik önlemleri artırıldı. Terör saldırısıyla IŞİD tekrar ortaya çıkmış oldu. Tekrar canlandı. Son zamanlarda son 3-4 yıl IŞİD biraz daha sessizliğe bürünmüştü. Çok aktivitesi yoktu. Fakat Hamas-İsrail savaşıyla IŞİD tekrar ortaya çıkıverdi, canlanıverdi. Dolayısıyla versiyonlardan bir tanesini ben oraya bağlamak istiyorum. Acaba Rusya Hamas tarafını tutarken, Filistin tarafını tutarken ya da orada mağduriyetlerin falan yaşandığını anlatırken, İsrail karşıtı bir durum sergilerken acaba diyorum uluslararası güçler devreye girerek IŞİD vasıtasıyla Rusya'ya bir mesaj mı vermek istediler? Rusya'ya bir ders mi vermek istediler? Bilmiyorum. Belki bunun arkası da gelecekte olabilir. Ama son zamanlarda hani son 6 ayda, 8 ayda, belki bir yılda Orta Doğu'da tekrar IŞİD'in hareketlendiğini görüyoruz. Orada bazı aktivitelere, bazı terör saldırılarına giriyor. Eskiden beri IŞİD'le Rusya coğrafyasının arasında bir bağlantı var zaten. Hani bu pozitif manada bir bağlantı değil. Eski Sovyetler Birliği ülkesinden ve Rusya'nın bazı bölgelerinden IŞİD'e katılanlar vardı. Bir ara 2000-2500 civarında bir sayıya ulaşmıştı bu radikal kişiler diyebiliriz. Dolayısıyla bu radikal kişilerin halen IŞİD'le irtibatları devam edebilir ya da yeni kişiler de kazanabilir. Çünkü burada hani kazanç da söz konusu, verilen paralar da söz konusu. Mesela dün yakalanan kişilerden bir tanesi Türkiye üzerinden geldiğini söylüyor. Hatta belli bir süre Türkiye'de yaşadığını soruyor. Türkiye'deki dini bir kişiden böyle motifeler aldığını, desteklendiğini, dini sohbetler aldığını anlatıyor ve para karşılığında da dünkü saldırıya katıldığını söylüyor. Eğer bunun detayları ortaya çıkarsa, gerçekten bu kişi Türkiye kurumlarıyla, Türkiye'de birileriyle bağlantıları arkasının desteklendiği ortaya çıkarsa bu ciddi bir krize gebedir manasına geliyor. Tabii ki arkasında Amerika'da olabilir. Yani bilmiyorum, hani Erdoğan biliyorsunuz Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu ilan etmişti. Haliyle Büyük Orta Doğu Projesi'nin ayaklarından bir tanesi IŞİD'in de olduğu söyleniyor. Yani böyle bir durum, bu şeyler, bağlantılar ortaya çıkar da <clears throat> Türkiye'den bazı destekler alındığı gibi bir husus olursa bu ciddi Rusya ile Türkiye arasındaki krizlere gebe demektir. Rusya-Türkiye arasındaki ticareti de haliyle hemen etkileyecektir, yansıyacaktır. Fakat bunun netleşmesi 3-5 gün alabilir. Tabii Amerikan var, başka güçlerim var. Bu da Rusya için önemli bir konu. Rusya bunun da üzerine gidecektir. Bir de versiyonlardan bir tanesi Ukrayna'daki Ukrayna saflarında savaşan Rus gönüllüler olduğu da söyleniyor. Bu da sayı olarak çok yüksek. Dünkü kişi de, yakalanan kişi de zaten çok açık ve net Rusça konuşuyor. Gerçi Orta Doğulu birisine zaten benzemiyor. Daha çok Tacikli, Kafkasyalı gibi birisine benziyor ama net Rusça konuşuyor. Şunu demek istiyorum, yani Rusya'nın kendi içerisinde de Ukrayna Savaşı'na destek veren bazı kişiler olabilir ki bunlar Rusya vatandaşı aynı zamanda. Acaba bu kişiler tarafından organize edilmiş bir terör saldırısı mı gibisine akla versiyon olarak geliyor. Fakat bunların hepsi birkaç gün içerisinde, belki birkaç hafta içerisinde, en geç bir iki ay içerisinde netleşir diye düşünüyorum. Bu terör saldırısının olduğunu, olabileceğini de daha önce biliyorsunuz New York Times gibi kanallar verdi. Ve dünkü yakalanan kişinin de yine IŞİD'le bağlantısının olduğunu yine New York Times gibi, Reuters gibi Batı ajansları verdi. Bu da şüphe uyandırıyor. Acaba mesela zaten bu konuda Kremlin hemen tepki gösterdi. Mesela Zaharova, madem bazı şeyleri biliyorsunuz niçin vermediniz, niçin vermiyorsunuz gibisinden tepki gösterdi. Eğer ki dünkü terör saldırısının arkasında Ukrayna çıkarsa bu cephelerdeki savaşın daha da büyük olacağı manasına geliyor. Rusya bunu affetmeyecektir. Harkov'a, Nikolayev'e, Herson'a, Odessa'ya yani elinden geldiğince saldıracaktır. Hatta Kiev'e yeni saldırılar düzenleyecektir. Zaten son haftalarda biliyorsunuz roket füze atışları çok artmıştı. Ukrayna'nın vurulmadık yeri kalmamıştı zaten. Enerji kaynakları, enerji noktaları, önemli santrallerin hepsi vurulmuştu. Eğer dünkü saldırıda bu bağlantılar tespit edilirse yani savaş daha büyük cephelerde yayılacak. Rusya seferberlik ilan edecek manasına gelir. Asker sayısını gönderecek, artıracak, cephelere göndereceği asker sayısını, gönderdiği asker sayısını artıracağı manasına gelir. Belki komple savaş ilan da edilebilir. Çünkü bugün Putin bir konuşmasında ulusal yas ilan edildi. İlan etti. Zaten 133 kişi de öldü. Gerçekten sayı da büyük bir sayı. Yaralılar da var halen. Ölü sayısı da artabilir. Dolayısıyla Ukrayna ile bağlantılar tespit edilirse yani cephelerdeki durumda daha genişleyecek manasına geliyor. Bu da zaten yakın zamanda anlaşılır çünkü 11 kişi yakalanmış. Bunların bazıları dünkü terör saldırısına katıldığını itiraf ettiler. Özellikle Türkiye'den geldiğini söyleyen ve Türkiye'den destek aldığını söyleyen kişi güzel akıcı Rusçasıyla normal konuşuyor. Yani korka korka konuşuyor. Ayrı bir konu ama normal Rusçasıyla konuşuyor. Bu konuşmalar ya da onların bazı itiraflarda bulunması neticesinde Ukrayna mı var olayın arkasında, Türkiye mi var, İŞİD mi var ya da başka uluslararası güçler mi var? Bu yakın zamanda benim kanaatim anlaşılacaktır. Dolayısıyla o zaman cephelerle ya da Ukrayna Savaşı ile alakalı bağlantılarını da daha net bir şekilde konuşacağız.
Dünkü olaydan sonra haliyle hem Moskova'da hem Petersburg'da ve diğer büyük şehirlerde güvenlik önlemleri artırıldı. Metro, AVM'ler falan çalışıyor fakat giriş çıkışlarda kontroller artırıldı. Özellikle çantalara falan bakılıyor. Bugün Kızıl Meydan kapalıydı. Etrafında hani gezmek olabiliyor yakın civarlarda ama Kızıl Meydan'ın kendisi güvenlikten dolayı kapatıldı. Yani bununla bağlantılı olarak Ukrayna Cumhurbaşkanı danışmanlarından Mihail Podolyak bu terör saldırısının arkasında Ukrayna'nın Kiev'in olmadığına dair bir açıklama yaptı. Ukrayna İstihbarat Şefinden de böyle bir açıklama geldi. Yine Ukrayna'nın olmadığına, olamayacağına dair Amerika'dan da bir açıklama gelmişti. Yani yakın zamanda göreceğiz. Rusya'da bugün ulusal yas ilan edildi. Yani Kremlin şok oldu bu hadise sonrası. Sert açıklamalar yapıldı. Bazı açıklamalar intikam seviyesinde açıklamalardı. Biraz sonra bazılarının başlıklarını değineceğim. Uluslararası açıklamalar da oldu tabii. Yardım açıklamaları. Biraz sonra onlara da değineceğim. Fakat <clears throat> versiyonlar olarak olayın arkasında ister Rusya'nın kendi iç lokal güçleri olsun, ister Ukrayna kaynaklı olsun, ister Türkiye İŞİD falan kaynaklı olsun, uluslararası kaynaklı olsun. Bundan sonra bazı şeyler kesinlikle değişecek manasına geliyor. Bu bir gerçek. Rusya güvenlik önlemlerini daha çok artıracak. Nükleer silah söylemleri daha çok artacak. Silah üretimi daha çok artacak. Ukrayna'daki savaşın şiddeti de benim kanaatim daha çok artacak. Eğer zaten olayın arkasına Ukrayna çıkarsa hepten savaşın cephelerin genişlemesi de demek, asker sayısının artması da demek, savaşın şiddetlenmesi demek manasına geliyor. Ama daha bunun dışında uluslararası güçler olursa Soğuk Savaşı'nda daha da derinlemesini hissetmemiz manasına geliyor. Yani bu bir kırılma noktası oldu benim kanaatim. Umarım devamı gelmez bu tip saldırıların. Şimdi ilk açıklamayı Dimitri Medvedev dün yapmıştı. İntikam söylemi gibi bir açıklama yaptı. Rusya'nın Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı eski Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev bu açıklamayı yapıyor. Saldırıyı düzenleyen silahlı kişilerin ve saldırıyı planlayanların yakalanarak öldürülmesi gerektiğini söyledi. Federasyon Konseyi Başkanı Valentina Matvienko da bu iğrenç suçun arkasında olanlar hak ettikleri ve kaçınılmaz cezalarını alacaklar. Devlet mağdur ve mağdurların ailelerine mümkün olan her türlü yardım ve desteği sağlayacaktır. Zaten Moskova Belediyesi de bazı açıklamalarda bulundu. Ölenlerin cenaze masrafları gibi, bazı ailelere tazminat karşılama gibi açıklamalar yaptı. Dün ilginç bir şey oldu mesela. O bölgedeki taksiler insanları uzaklaştırmak için ücretsiz insan taşıdılar. Bu da güzel bir insani dayanışma örneğiydi.
Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby Moskova'daki saldırıya değindi. Olaya ilişkin görüntüleri için korkunç ve izlemesi zor ifadelerini kullanan Kirby, olayla ilgili daha fazla bilgi edinmeye çalıştıklarını belirterek düşüncelerimiz bu korkunç saldırının kurbanlarıyla birlikte. Henüz haberi almayan anneler, babalar ve çocukların olduğunu anlamak gerek. Bugün onlar için zor bir gün olacak. Düşüncelerimiz onlarla birlikte dedi. Tabii Rusya'nın, Amerika'nın açıklamalarının Rusya'dan sert bir tepki geldi. Rusya ile Amerika'nın bundan eminse, Rusya, Amerika bundan eminse elindeki bilgiyi niçin bize paylaşmadı tepkisini gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Beyaz Saray Ukrayna ya da Ukraynalıların Moskova'daki terör saldırısında bir rolü olduğuna ilişkin işaret görmediğini söylediler. Washington'daki yetkililer neye dayanarak bir trajedinin ortasında birisinin masumiyetine ilişkin sonuç çıkarıyor diye tepkisini göstermiş oldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Danışmanı Mihail Podolyak da Kiev'in saldırıyla bir ilgisinin olmadığını söyledi. Telegram kanalında görüntülü bir mesaj paylaşan Podolyak, Rusya'nın bu olaylarla kesinlikle, kesinlikle bir ilgisi yok. Rus düzenli ordusuyla topyekün bir savaştayız ve her şeyden bağımsız her şeye harp meydanında karar verilecek ifadelerini kullandı. Amerika Büyükelçiliğinden de yine bir açıklama geldi. Bunu geçiyoruz. Macron bir kınama yayınladı. Moskova'daki saldırının ardından bir açıklama yaptı. Fransa Cumhurbaşkanlığı tarafından paylaşılan mesajda Macron hayatını kaybedenler için taziyede bulundu. Bu önemliydi mesela, yani hani kavga, savaş falan ama insani meseleler olduğunda da destek açıklamaları elbette ki önemli. Avrupa Birliği tarafından bir açıklama. Moskova'daki Krokus Belediye binasına düzenlenen terör saldırısına ilişkin haberler karşısında şok oldu ve dehşete düştük. Avrupa Birliği sivillere yönelik her türlü saldırıyı kınıyor. Düşüncelerimiz bu terör saldırısından etkilenen tüm Rus vatandaşlarıyla birliktedir dedi. Polonya mesela benzer bir açıklama yaptı. Suudi Arabistan'dan geldi yine açıklama, destek açıklaması. Xi Jinping, Krokus Belediye binasına düzenlenen terör saldırısıyla ilgili olarak Vladimir Putin'e taziye telgrafı gönderdi. Bunların hepsini okumayacağım arkadaşlar. Zaten hani uzun sürmesin diye. Fakat bu destek açıklamaları da elbette ki önemli. Fakat bundan sonra hadiselerin akışını seyretmeye çalışacağız, takip etmeye çalışacağız. Ara ara da size yayınlamaya çalışacağız arkadaşlar.